Evet sevgili öğrenciler merhaba. Bugün Leçon cinq, beşinci derse bakacağız. Bienvenue au lycée. Liseye hoş geldin. Bienvenue au lycée. Bonjour. C'est toi Elif, non? Sensin Elif değil mi? Bienvenue au lycée. Liseye hoş geldin. Ah, merci. Teşekkür ederim. C'est gentil. Çok kibarsın. Çok kibarca. Tu t'appelles comment? Adın ne? Mon nom. İngilizce'de olduğu gibi my name is. Benim adım. S ile söylüyoruz. C'est Louise. Benim adım Louise. Mon nom c'est Fatih. Mon nom c'est Ayşe gibi. Et voici Maxime. Voici. İşte. İşte ve işte Maxime. Salut Maxime. Ça va? Ça va? Evet. Entonasyon. Ses vurgusuyla soruyoruz. Ça va? İyi misin? Très bien. Çok iyi. Merci. Teşekkür ederim. Tu es en première toi aussi. Toi aussi. Sen de mi birinci sınıftasın? Tu es en première. Non. Je suis en seconde. G ile okuyoruz. Je suis en seconde. Ben ikinci sınıftayım. Le professeur de français en seconde. İkinci sınıfın Fransızca öğretmeni. C'est Monsieur Fauchon, non? Değil mi? Il est sympa. Buradaki il Monsieur Fauchon. O sempatiktir. Il est sympathique. Oui. Evet. Mais, but, ama. Je préfère le professeur de maths. Ben matematik öğretmenini tercih ederim. Kim bu? Monsieur Coste. J'aime, severim. Les maths. Matematiği severim. Matematik Fransızca'da her zaman çoğuldur. Les maths. Bof, moi, hoşuna gitmedi. Ben, j'aime bien le lycée. Aimer bien, çok sevmek. Ben liseyi çok severim. Mais, ama, je préfère le sport. Sporu tercih ederim. Les voyages, yolculuğu, seyahati maskülendir.
Maskülen, evet. Bon, c'est l'heure du cours d'histoire géo. Sosyal bilgiler dersinin saati. İyi. À bientôt Elif. Yakında görüşmek üzere. À bientôt. Au revoir. Hoşça kal. Salut. Yine salut ile başlayıp salut ile gidebilirsiniz. Evet, bugünkü dersi burada bitiriyoruz. Kolay. Evet sevgili öğrenciler, sayfa otuz yedideki gramer bölümüne bakıyoruz. Burada iki fiilimiz var. Biri aimer, İngilizce'deki to like, sevmek. Diğeri ise préférer, tercih etmek. Bu fiilleri çekerken birlikte bakalım. Aimer mastarı, préférer mastarı. To like, to prefer. J'aime, severim. Burada E harfi düşmüş. J'aime. Tu aimes, sen seversin. Il aime, o sever. Elle aime, o sever. He ve she biliyorsunuz burası. He ve she. Vous aimez. Tabii burada vous aimez derken araya bir Z varmış gibi okuyacağız. Vous aimez. Siz seviyorsunuz şeklinde. Préférer, je préfère, tercih ederim. Tu préfères, sen tercih edersin. Il préfère, o tercih eder. Elle préfère, o tercih eder. Vous préférez, siz tercih ediyorsunuz. İkinci bölümde Fransızca'da article défini, İngilizce'de the dediğimiz article'la birlikte sözcüklerin nasıl çoğul olduğuna bakacağız. İsterseniz şöyle bir hatırlatmada bulunalım. Le frère, erkek kardeş demek. Biliyorsunuz maskülen sözcüklerin başına le, feminenlerin başına la, sesliyle başlayanların başına el apostrof geliyordu. Bunlar çoğulda birleşiyorlar ve bütün sözcüklerin başına L geliyor. O zaman le frère çoğulda les frères. Sonuna S gelmiş, başına L gelmiş. La sœur feminen kız kardeş, les sœurs. L'étudiant erkek öğrenci, les étudiants erkek öğrenciler. Şurada yine bir Z sesi varmış gibi düşüneceğiz. Z. L'étudiante, les étudiantes. Gördüğünüz gibi çoğul yaparken sözcüklerin başına önce L ve sözcük X ise sonuna S getiriyoruz. Sözcüğün sonuna da S getireceğiz. Ve böylece çoğul olmuş oluyor.
Peki, S takısı İngilizceden bildiğiniz bir durum. Vocabulaire expression'a bakalım. Bienvenue, hoş geldin. Birisi size bir iyilik yaptığında kibarca ona merci c'est gentil diyebilirsiniz. Garson size bir kahve getirdi. Merci monsieur, madame, mademoiselle, c'est gentil. J'aime, severim. Les maths, matematiği severim. J'aime bien le lycée. Liseyi severim. Mais, but, kuzu sesi biliyorsunuz. Mais diye okuyoruz bunu. Mais, ama. Je préfère le sport. Sporu tercih ederim. Eğer ki ikinci sınıftaysanız je suis en seconde diyorsunuz. Birinci sınıftaysanız je suis en première. Birinci sınıftayım. C'est l'heure du cours d'histoire géo. Sosyal bilgiler dersinin saati. L'heure saat. Cours ders, histoire géo, sosyal bilgiler. Bir zincirleme isim tamlaması. Türkçe'ye tersten, sağdan başlayarak çevireceğiz. Ee, böyle. Evet. Peki. Bir de sıra sayı sıfatları vardı biliyorsunuz. Birinci derken première, ikinci seconde ya da ne diyorduk? Deuxième, troisième, üçüncü, quatrième, dördüncü, cinquième, cinq, cinquième, six, sixième diye okuyacağız. Trois, troisième, deux, deuxième et première şeklinde yapıyoruz. Evet, bir de sınavdan önceki son dersimizi bir tekrar edelim. Sınavda otuz sekizinci sayfaya kadar sorumlusunuz. Le cinéma biliyorsunuz sinema, la danse féminin, başında la olduğu için féminin. L'ordinateur bilgisayar maskülen sesliyle başlıyor. Le voyage maskülen sesli, e, sessizle başlıyor. Seyahat demek. Le sport maskülen. <coughs> Spor. La musique féminin, la görüyorsun. La télévision Türkçe okuyoruz. Féminin. La lecture okuma. Reading féminin. Bunları buraya yaptık birlikte zaten. Şimdi şurada bir e, hatırlatma yapalım. Örneğin burada bunun yerine, bu ifadenin yerine aimer kullanacağız. J'aime le cinéma. Sinemayı severim. Değil mi? J'aime.
Le cinéma. İkinci cümlede moi diyor diğeri. Ben j'aime le cinéma, mais ama je préfère tercih ederim. Neyi tercih ediyor bu arkadaş? Le voyage, yolculuğu tercih ediyormuş. Bu şekilde siz de örnek cümleler yapmıştınız derste. Peki sınavda başarılar diliyorum. Sınavdan önceki son dersiniz bu. dokuzuncu sınıflar beşinci dersin otuz sekizinci sayfasına kadar sorumlular. Hepinize başarılar diliyorum.